Mahkemeden fenomen Candan kardeşler için de e, kardeşleri de yakan çete üyelerine adeta hapis cezası yağdı sevgili seyirciler. O çetenin lideri tam dört yüz yetmiş dokuz yıl, Nihal Candan'ın eski sevgilisi de dört yüz elli dokuz yıl yedi ay hapis cezasına çarptırıldı.
Çete kurup dolandırdılar. Sosyal medya fenomeni Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin de başını yaktılar. Mahkeme o örgüt üyelerine yüzlerce yıl hapis cezası verdi.
Hiçbir şeyin sahibi değilim, her şeyin bekçisiyim.
İddiaya göre çete üyeleri resmi kurumlardan icraya çıkan araçları uygun fiyata alacaklarını öne sürüp onlarca kişiyi dolandırdı.
Benim çok iyi kontrol edilmem lazım.
Çete üyeleri mağdurlara güven vermek için sosyal medya fenomeni Bahar ve Nihal Candan kardeşleri de görüşmeye çağırıyordu. Polis takipteydi. Üç farklı operasyon düzenlendi.
Suç örgütüne üye olmakla suçlanıyorsunuz.
İlk iki operasyonun davaları birleşti ve mahkeme kararını verdi. Sanık Eren Koç dört yüz yetmiş dokuz yıl hapis ve yüz kırk bir milyon lira para cezasına çarptırıldı. Nihal Candan'ın eski sevgilisi Onur Apaydın da dört yüz elli dokuz yıl yedi ay hapis ve yüz kırk üç milyon sekiz yüz kırk dokuz bin iki yüz lira para cezasına çarptırıldı.